Merhaba sevgili Balık Burcu, umarım iyisinizdir. 4 Eylül 2023 haftası sizlerle birlikteyim. Sizler adına niyetlendim ve kapattım. Bu haftaki yorumu merak ediyor musunuz? Yükselen Güneş ve Ay Burcu Balık olan tüm dostlarım, tüm arkadaşlarımı şu an bu videoya bekliyorum. Evet, sevgiler sunuyorum herkese sevgili balıklar. Dileğiniz, isteğiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah diyerek ve sizlere de tabii ki göstererek, bakın efendim, siz de görün falınızı sevgili Balık Burcu. İp çıkmış, yakında bir böyle bir yolculuk mu, bir seyahat mi düşünüyorsunuz? Planlı bir seyahat mi? Ama bu yolculukta yolunuz açık. Güzel bir amaç için bir yola çıkacaksınız inşallah. N harfi çıkmış ama. Bu kişiyle mi yapacaksınız bu yolculuğu? Bu kişi sayesinde mi gerçekleşecek? Oldukça verim alacaksınız bu seyahatten. Bir dileğim var. Evlilik mi istiyorsun? Evlenmeyi mi istiyorsun? Hayatınızda biri var mı yok mu? Bir evlilik düşüncesi bu hafta daha yoğun olacak sizde. Ve evlenmek istediğiniz hayatınızdaki kişiye söyleyeceksiniz, dile getireceksiniz. Olumlu da cevap alacaksınız sevgili Balık Burcu. Bir televizyon çıkmış ama bir haber mi alacaksınız? Ya da bir televizyonla bağlantılı bir iş mi yapıyorsunuz ya da sosyal medyada mı bir iş yapıyorsunuz? Gözler önünde olacaksınız, yaptığınız işle konuşulacaksınız sevgili balık ve bundan çok para kazanacaksınız ve birçok kişiye ulaşıyorsunuz. Bunun sayesinde aslında yani bir parlama olacak sizin için. Bir de ticaretle uğraşmak isteyen birisi var, siz misiniz? Bir fırsat sunulacak bu kişiye. Ticari hayata atılabilir ya da ticaretle uğraşıyorsanız şubeleriniz çoğalıyor. Çok kısmetlisiniz. Bir dileğin gerçekleşiyor sevgili Balık Burcu. Sağlığına bu hafta çok fazla önem ver lütfen. Yakın arkadaşlarınla mı küstün? Ama umursamayacaksın. Yeni arkadaşlar var çevrende.
Öğretmen olan bir kişi var. Bu kişi bir anlaşmaya imza atacak. Ve onun için inşallah hayırlı olacak, uzun vadeli olacak. Kalıcı bir sözleşme. Kardeşinizle ilgili ya da ablanız, abinizle ilgili duyduklarınız sizi oldukça şaşırtacak. Aile içerisinde ani olaylar yaşamanıza neden olabilir kardeşleriniz sevgili Balık burcu. Çünkü ailede kontrolcü birisi var ve baskı uyguluyor. Ve aile üyelerini de baskılamaya başlamış sorunlu bir kişi, bir aile üyesi. Ve aile içerisinde bu kişi yüzünden bir tartışma yaşanıyor. Zaten siz de artık aile içerisinde bu kişiye böyle şüpheyle bakıyor gibisiniz. Çok fazla yakın hissetmiyorsunuz kendinizi. Ama evde de bir çocuk var ya da bir genç, onun başarısıyla onurlanacak, gururlanacaksınız. Belki de evladınız. Nal çıkmış. Bakın yolculukta çok büyük bir şans var. Eğer bu yolculuğa çıkmama arasında tereddütteyseniz. Birilerine bir yazıyla mı ya da bir mesajla mı bir isteğinizi, bir talebinizi mi ilettiniz? Size geri dönecekler ya da bir başvuru yaptıysanız bu başvurudan geri dönüş olabilir. Hızlı bir şekilde dönüş olacak size. İnşallah olumlu olur. Sadece bu hafta niyetine odaklanıyorsun sevgili Balık burcu. Sırlar var. Sırlar karanlık ama bu onların doğasında var. 19 rakamı çıkmış. Bir para meselesi de 19'unda ya da 19 gün sonra çözülüyor inşallah. Yeni bir göreve hazır gibisin. Ayrı bir koltukta oturuyorsun. Her zaman oturduğun koltukta değilsin. Yeni bir görevin var ve bu görevine hazır gibisin. Yenileniyorsun sevgili Balık burcu. Bunu sen de hissediyorsun. Kaybettiğin bir sınav mı var? Buna mı üzülüyorsun? Kaybettiğin bir sınav, bir eşiktesin. Çok fazla kendini üzmüşsün ve yıpratmışsın bu sınavla ilgili. Ama onun yerine çok güzel bir haber alacaksın. Sizi tekrar ayağa kaldıracak ya da yeni bir sınava mı gireceksiniz? Yeniden mi hazırlanacaksınız? Ama bu sınav daha başarılı olacağınızı gösteriyor. Kendinizi kanıtlayacaksınız. Özellikle yakınlarınıza.
Arabanızı da elden çıkaracaksınız, satacaksınız sevgili balık burcu. Ama kandırılmamaya dikkat edin lütfen. Özellikle neye imza attığınıza dikkat edin satış sırasında düzenlenen evraklara. Okumadan imzalamayın. Bakın mektup çıkmış. Çok gecikmiş bir haber size. Düşündüğünüz, şu an bile yoğunlaştığınız, gelmesini istediğiniz o haber yolda. Her an gelebilir size. Sizi birisi hayal kırıklığına mı uğrattı? Çok mu üzdü sevgili balık burcu? Bu kişi oldukça pişman. Bir geri dönüşü var size. Bir kaza mı yaşadınız? Bir kaza mı geçirdiniz? Bu kazayla ilgili raporlar size sunulacak. Artık her şey netleşecek. Bazı belirsizlikler varmış bu kazayla ilgili ama artık taşlar yerine oturuyor. Olumlu olacak sizin için bu rapor, kaza raporu. Karşı tarafın suçlu olduğu ortaya çıkabilir sevgili balık burcu. Evet, kartınıza da seçelim sizin için. Maske diyor. Maske takan kim? Gerçekleri saklayan birileri var. Ya da siz misiniz sevgili balık burcu gerçekleri saklayan? Kendinizi olduğu gibi yansıtmıyor musunuz? Lütfen bu hafta içinizden nasıl geliyorsa öyle davranın. Bu size daha iyi gelecek. Yani olanı olduğu gibi yansıtmak sizi iyileştirecek. Yenileniyorsunuz dedim ya kahve falında. Aslında bu yenilenme öncelikle sizin kendinize gerçekçi olmanız, kendinizi kabullenmeniz, kendinize dürüst olmanızla bağlantılı. Mutluluğunuzu, mutsuzluğunuzu farklı gösteriyorsunuz. Bir maskeyle çevrenize yansıtıyorsunuz. Belki de şu an çok mutsuzsunuz ama çevrenizdeki herkes sizi mutlu, gülümsüyorsunuz ya, mutlu zannediyor. Bununla süslüyorsunuz belki de. Kimseye belli etmek istemiyorsunuz ya da düşmanlarınızı mutlu etmek istemiyorsunuz. O da olabilir. Ama olanı olduğu gibi yansıtmadığınız için de Kendinizi çok halsiz hissediyorsunuz sevgili balık burcu. Olan olduğu gibi yansıtın lütfen. Ne hissediyorsanız onu söyleyin. Onu çevrenizde paylaşın. Bunun ağırlığını taşımayın. Kendinize iyi bakın efendim. Kanalımda kalın lütfen. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz 100.000 aboneye az kaldı. Sevgili balıklar, sizler sayesinde inşallah 100.000 aboneye ulaşırım. Teşekkür ediyorum kıymetli destekleriniz için. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler sunuyorum. Hoşçakalın.